Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bir Fevkalade Sohbetlerle bir daha sizlerle birlikteyiz. Bugün bir çizim gecesi yayınındayız. Çizim gecesi yayınımızda birlikte çizeceğiz, sulu boya yapacağız, konuşacağız. Farklı şeyleri nasıl yapacağımızdan, nasıl gerçekleştireceğimizden bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle defter tutmak ve kağıtlar üzerine konuşalım. Böyle basit, güzel bir sulu boya kaldıran çizim defterine dolma kalem ve sulu boya ile güzel çizimler yapmak mümkün. Ben defteri yeni açtım. Bugün ilk çizimi buraya gerçekleştirdik. Farklı kağıtlara çizmek derken de biraz örneklerden konuşalım. Şimdi sulu boyada bir netlik elde etmek isteyen arkadaşlar var. Onlar soruyorlar nasıl olacak diye. Şimdi arkadaşlar aslında sulu boyada netlik dediğim şey önce net olmayan bir alan yaratmakla başlıyor. Yani bir tür böyle çok doğru olmayan, göze birebir net gelmeyen bir şeyle başlıyorsunuz. Sonra onu zaman içerisinde olgunlaştırıyorsunuz. Hem renklerle hem kontur çizgilerini devam ederek bunu yapıyoruz ve belirginleştiriyoruz. Her şeyi tek seferde yapmaya çalışırsanız net bir sonuç alamayabilirsiniz. Peki ne kadar ilerleyebiliyor? Valla bayağı ilerletebilirsiniz. Yüksek gramajlı kağıtlarda boyanın nereye doğru evrileceğini. Bu biraz sizin elinizde olan bir şey. Ama başlangıç her zaman bir parça daha zaman isteyen bir şey oluyor. Bir de sulu boya çalışmaları yaparken aslında bir eş zamanlılık meselesi söz konusu. Yani bir tane bir şey yaparken diğerinde beraberinde yapıyor olmak lazım diyelim ve Ali diyor ki yayınlarda sulu boya varsa ben de varım. Hoş geldiniz. Bu bir kere ilk söyleyeceğim şey. İkincisi işte çeşitli kağıtlar var. Yüksek gramajlı kağıtlar olabilir. Orta gramajlı kağıtlar olabilir. Bunların hepsi mümkün. Tabii iyi bir boya önemli. Yani nasıl iyi bir boya önemli? Mesela işte ben de biliyorsunuz St. Petersburg'un White Nights'ı var. Oldukça bereketlidir kendisi. Bitmek üzere olmasına rağmen gördüğünüz gibi devam ediyor. Bu arada o renk burada elimde var. Ya, düştü pardon. O renk burada elimde var. Yani vakti geldiğinde burada yerini alacak. Sadece son gramına kadar kullanıyorum. Tabiri caizse boyayı mundar etmeden ilerliyoruz. O şekilde gidiyor. Bunun haricinde hemen birkaç şey söyleyelim. Sizler boya yaparken nereden boya alıyorsun diyeceksin. Böyle palette de toplayabilirsiniz.
Fırçanızla neleri farklı şekilde yapabileceğinize dikkat edin ve ondan sonra diğer parçaları yapın. Bir de sulu boya yaparken dikkat edilmesi gereken bir başka şey, sıcak ve soğuk renk ikililerine dikkat etmek lazım. Yani ben mavi kullanıyorum, ben sarı kullanıyorum gibi değil de yaptığınız rengin nasıl bir efekte sahip olduğunu düşünmeniz lazım. Mesela diyelim ki sıcak olarak daha böyle gold bir sarı veya turuncu veya bir vermilyon seçebilirsiniz. Bunun karşılığını da soğuk olarak bir tür tek mavi seçebilirsiniz. Bir parça mor düşünebilirsiniz. Yeşil çok, yani tonu değiştirilmiş bir yeşil de belki çalışabilir ama yani rengin karşısına her zaman yani sıcak ve soğuk olarak bölüp sanki ton yapıyormuş gibi bölmek lazım. Şuradan kameranın odaklamasına izin verelim. Kamera odaklamaya çalışırken hemen gelen yorumu alalım. Şu beyaz fetişizmi ne zaman 2 yıldır okuldaki atölyeyi kullanıyorum. Ne halt var? Bir kere bile sulu boyada beyaz kullanamadım. Sulu boyada beyaz kullanmamanız gerekiyor çünkü kağıdın kendisi var arkadaşlar. Yani bu beyaz fetişizmi değil. Sulu boya yarı transparan bir boyadır. Kağıdın kendisi zaten beyaz olarak görülür. Sulu boyada beyazı kullandığın beyazın yerine guajla sonra ekler yapabilirsiniz. Bir de şunu unutmayın. Bir renge beyaz ya da siyah kattığınız zaman o rengin renk olma özelliğini öldürürsünüz. Skalada griye doğru çekersiniz rengi. Yani bu bir fetişizm değil. Bu bir renk teorisi <laughs> meselesi. Anlatabiliyor muyum? Sadece beyaz kağıtlara çalışmıyor olmanız fark etmez. Yani kağıdın kendi değerini korursunuz. Yüksek ışığı elde etmek için rengi kullanırsınız. Bu arada sulu boyada sadece beyaz değil, siyah da kullanılmaz. Mesela Payne's Grey kullanırsınız. İşte efendime söyleyeyim koyu kahverengiler, sepyalar kullanırsınız. Şey değil. Ha, beyaz kullanmak istiyorsunuz da şöyle bir şey yaparsınız. Bütün boyayı bitirdikten sonra guaj veya sulu boyanın beyazıyla yaparsınız. Mesela bu örnekte yıldızlar için olan doku beyaz. Bakın. Sonradan yapıldı. Kağıt bırakılmadı. Ama beyaz kullanacağım. Beyaz bir renk değil ki kullanın. Hani bir de onu da söyleyeyim. Yani siyah ve beyaz renk değildir. Dolayısıyla bunlar hani ve sulu boya rengin karışımlarıyla peş peşe katmanlar halinde kullanılan bir boya olması sebebiyle beyaz öyle. Çok beyazla açmak istiyorsanız yağlı boya yapın ama beyazla rengi çoğaltmak ve açmak bir parça amatör işidir. Kimse kusuruma bakmasın, bunu söylemem gerekiyor.
Yani beyaz çok böyle şey değil. Ya ben bu bir de böyle bu tip şeylere hani öyle mi olmalı, böyle mi olmalıları pek takılmıyorum. Bir size hemen bir şey göstereyim. Yani Itten bu konuda en önemli kişilerden bir tanesi Bauhaus notlarıyla beraber modern renk uygulamaları, skalaları, açımları ile ilgili çok fazla teorisi vardır. Yani şurada bir Color Scheme sayfası olması lazım. Kitap yeni ezberimde yok, o yüzden böyle gide gide açıyorum ve tabii ki her yayında olduğu gibi yayında bir kitap açmaya çalıştığım zaman asla ve asla istediğim sayfaya ulaşamıyor oluşum. Gerçekten evlere şenlik. Bir saniye. Allah Allah. Heh. Yani unutmayın, böyle bir çark ve skala bandında düşünüyor olmanız lazım. Beyaza doğru, yani bütün renklerden beyaz açtığınızda beyaza ulaşırsınız. Rengin renk olma özelliğini kaybedersiniz. Çok da fazla karıştırırsınız, siyaha gidersiniz, gene renk olma özelliği kaybolur. O yüzden yani bu tip şeyleri çok kullanmaya çalışmak doğru değil. Evet, yani koyulu, yani renk renkle çoğaltılır. Onu bir kere hemen söyleyerek başlayalım. Sonra paletinizin neler yapabileceğini verin. Yani mesela bu English Red var bende bir tane. Bu vatandaş böyle çok alındığında kullanılıyor, işe yarıyor mesela. Ben normalde biraz az fırçaya boyalarım ama bunda mesela az aldığım zaman pek çalışmıyor. Bazı renkler diğerlerine göre daha kuvvetli olabilirler veya daha zayıf olabilirler. Daha çok boya ve pigment alanı isteyebilirler. Bakın, en çok aldığım yerde en çok değerleri verdiğim şekli olabiliyor. O yüzden elinizdeki mat ve şunu unutmayın, kuruduğu zaman bir parça matlaşan bir boya kullanıyorsunuz, sulu boya kullandığınız zaman. O yüzden her şeyi eş zamanlı yapmaya çalışmamak lazım. Seanslar arası ilerlemek gerekiyor. Seanslar arası çalışmalar yapmaya çalışmak gerekiyor. Ancak o şekilde ilerliyoruz. Şimdi kartımızı burada koyalım. Çünkü tutsun istiyoruz. Şunu da şöyle yapalım. Peki bir sulu boya çalışması yapacağız diyelim ki. Nasıl başlamak lazım? Nereden ilerlemek gerekli? İlk önermem şu. Kendinize bir tür basit bir örnek açın. Pinterest'ten kaynak kullanmak bu tip zamanlarda oldukça iyi bir yöntemdir. Yeni başlayan arkadaşlara her zaman öneriyorum. Buradan kaynak kullanmanın bir sıkıntısı yok. Yeter ki kendinize özgü olarak bir parça değişiklik yapın, dönüştürün. Oradan ilerliyor olun. Formları ve biçimleri ona göre çıkarmaya çalışın. Çok boya kullanarak yapabilirsiniz, az boya kullanarak yapabilirsiniz. Çok boya kullandığınız zaman Elinizdeki sonuç bir parça daha kıymetli. Şimdi neden beyaz var o zaman palette? Arkadaşlar palette teknik olarak beyaz, palette beyaz yok. Amatör sulu boyalarda palette beyaz var. Başlangıç seviyesinde var. Profesyonel setlerde beyaz pek olmaz sanatçılık. Yani zaten profesyonel setlerde kendiniz alır, kendiniz yaparsınız. Bakınız sonraya koyalım. Kendi sulu boya paletini yapmak yayını. Bu paleti yaptığımız, yani burada kullandığımız bu seti ilk yaptığım zaman neden nasıl seçtiğimi açıklamıştım. Beyaz tabii, neden beyaz var? Şöyle, yüksek ışık gölge numaraları yapmak istediğinizde, mahalle illüzyonları yapmak istediğinizde işinize yarar. Rengin renk olma özelliğini ortadan kaldırmak istediğinizde beyaza ve siyaha ihtiyaç duyarsınız. Bu tip resim ihtiyaçlarınız da vardır. Örnek bir kış resmi yapacaksınız. Yani buralarda veya yüksek patlamalar yapacaksınız. Buralarda işinize yarar. Rengin matlaştırmak istediğiniz zaman içinde gerekli. Ama beyazı bir renkmişçesine bir görev atfedip işte oradan onu çıkarmaya çalışmak falan, bunlar bir tık yanlış numaralar. Şimdi bir tane hızlı bir sketch yapalım. Bir kere aşağıyı çizin. Yani onu birçok kişi atlıyor. Alttaki çizimi zayıf bırakan çok arkadaş var. Alttaki çizimi zayıf bırakmayın. Alttaki çizim serbest, elinizin rahatlığıyla ortaya çıkan çalışmalardan oluşsun ve oradan ilerleyin. Ve buradan çıkartın. Şöyle bir tür kuş kuru kafası yapıyor olalım. Ve azıcık altını çizelim. Şimdi burada solda dolma kalemle yapılmış bir çizim var. Dolma kalemin içinde çizim mürekkebi vardı. Şimdi Artline'larda bir örnek yapalım. 20-25. dakika gibi bitireceğim.
Parçalara bölelim. Çok kişi alttaki bu kurşun kalem izlerinden falan rahatsız oluyor. Ben hiç olmam. Şunu sorabilirsiniz. Renk alanlarını böyle blok olarak koyan çizerler var. Onun üzerine yapıyorlar. Evet öyle ama biz onu yayınlarda yapmıyoruz. O çizimlerde kuruma süreleri daha uzun. Canlı yayında pek o tip teknikleri göstermek uygun değil. Saç kurutma makinesini sorabilirsiniz. Saç kurutma makinesiyle kurumasından hiç hoşnut değilim. Hani bir resim yarışmasını eş zamanlı olarak yapıyorsam arkadaşlar merhaba öldü mü? Merhaba. Chat'e İsyankar 47 olarak katılayım. Ve diyelim ki aşağıya hazırladım. Benim kanalın ismi <laughs> arkadaşlar, sizce ben YouTube'a onu öyle yazabilir miyim? Kanalın adını nasıl arıyorsanız öyle arıyoruz. A'yı yazdığımız zaman herhangi bir adresi öyle alabilir miyiz?
Bana sakın gramer şövalyeliği yapmayın. Aa, rica ederim, ne demek. En Uzak Sahil de güzeldir. Güzel kitaplar değil mi? Le Guin. Ya bu şapka konusunda bir şey söyleyeceğim. Bir karar verebilirsek kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız çok yerinde olur bu arada. Ama şöyle bir problem var yani. Türkiye önce uluslararası alanda dijital kodlarda bu karakterlerin yazımları ile ilgili olan meseleleri düzeltsin. Yani mesela ona bakarsanız ben adımı da doğru yazamıyorum değil mi? Can Berk Koç. Birçok platform şey. Uf, taramanın çılgını çıkardım. Ve şuradan bu yaptığımız şeyi mesela siyah koyu değerlerin kullanımını konuştuk. Payne's Grey kullanalım. Ama hiçbir zaman hiçbir siyah tekil olarak kullanmayın. Mesela ben şöyle bir şey yapacağım. Bir parça vermilyonla karıştırıp Payne's Grey'i kullanacağım. Arka alan içinde yine bir siyah çıkartıp orayı da mavi ile, hatta altta da daha önceden kalma yeşilimiz de var. Bir sıcak ve soğuk alan çıkartıp Özünde evet ama En Uzak Sahil'den itibaren diğer karakterler bir tık daha ön plana çıkıyor. Mesela her ne kadar koyu bir önerme olsa da sıcak bir sulu beraber. Maviyle hazırladım çünkü gözün olduğu yerin daha karanlık gözükmesi gerekiyor. Aynı gri, aynı siyah bile olsa. Bir de sulu boyanın bir parça kendi kendini boyayan bir boya olduğunu unutmayın. Aslında aşağı doğru akıtsak ne güzel olurdu. Ben risk etmeyeceğim. Bu da edelim mi? Teşekkürler Emre, sağ ol. Evet, kış sezonunu geçtik. Çizim gecelerine tekrar başladık. Okul kazanma yayınları yerine eski izleyicileri yeniden kanalda görüyoruz. Ne mutlu bana. Siz de haklısınız canım. 10.946. bir kez yetenek sınavı ve portfolyo hazırlık videosu mu dinlenir? Evet. Bu kadar yapınca tabii böyle kabarmalar oluyor. Olabilir. Hatta bazen biraz böyle akıtabilirsiniz biraz aşağı doğru. Bakın bir şeye dikkat. İlk sürdüğüm anda hafif vermilyonla yaptığım Payne's Grey ile mavi ile yaptığım Payne's Grey arasında bir fark yok gibiydi değil mi? Ama bakın gördüğünüz gibi kuruduğu zaman işler değişti. Bu renkleri çeşitli karışımlar yaparak çalışıp kurudukları zamanki efektleri öğrenmek lazım. Mesela şimdi bu çalışma burada durmak zorunda. Çünkü fazla yaptık. Bir not daha, bugün karışım suyunun içerisinde öküz ödü vardı. Daha rahat akması ve üst üste gelen darbelerin, fırça darbelerinin kaba kaba durmaması için bir özelliği vardı. Nasıl kendi kendini boyayan? Basbayağı kendi kendini boyuyor işte. Bak şurada mesela su fazla olduğu için iki boya suyla beraber karıştı ve birbirine gitti ve burada yeni bir ton çıkardı. Benzer bir şey burada aşağıda oldu. Kendi kendini boyuyor.
Bunlara bakıyor olmak lazım. Dünyada yayılmacı politika izleyen tek ülkeyi yazmadınız. Dolayısıyla sulu boyayı herhangi bir politik şeyle eşlemem. Tam aksine sulu boya özgürlükçü ve kendi benliğini, kendi varoluşunun peşinde olan bir boyadır. Evet. 21. dakikaya geldik. Sanırım burada tamamlasak iyi olacak. Yine ekleyelim. Evet. Artık bozmaya başladım. Burada tutmak lazım. Kurduktan sonra tekrar taramalarına devam etmek gerekiyor. Çalışırken dediğim gibi önce biraz boyanızın size ne verdiğine bakın. Sonra farklı şekillerde, farklı yan malzemelerle, kurşun kalem olsun vesaire. Bunlarla çizmeye, boyamaya çalışın. Bu sayede çok daha iyi gidiyor. Sonra, bunu söyledim. Sulu boyada pek kurutma, yani onu sevmiyorum. Onu yapanlar var, öneriliyor da. Yani zamanla bu kadar yarışmaya gerek yok. Halbuki bize doğru gelir resim. Resim bize doğru gelir. Onu acele ettirmemize gerektiren bir durum yok. Evet, hızlı bir yayın oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Çarşamba Gözde'yleyiz. Fevkalade yalın sohbetleri yapacağız. Ama fevkalade yalın sohbetleri yapmadan önce son bir duyurum var. Gerçi yarın da yapacağım, çarşamba günü de yapacağım. Ama bu vesileyle şimdi kaç? 36 dakika var. O 36 dakikada bir söyleyelim. Bugün Gözde'nin doğum günü. Daha doğrusu 21 Ekim Pazartesi Gözde'nin doğum günü. Çok yakın arkadaşımdır, çok can arkadaşımdır, çok severim. Fevkalade sohbetlerin ilerleyişi içerisinde de bana hem moralman hem yayınlarda birlikte olarak çok desteği olmuş, çok, çok can bir arkadaşımdır. O yüzden sevgili Gözde Dikmen'in de bu vesileyle doğum günü kutlu olsun efendim. Çarşamba Gözde'yle olan yayınımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Görüşmek üzere.